YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bol soslu mangal lezzetinde harika bir tavuk kanat tarifini hazırladım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tavuk kanatlarının sosu için derin bir kasenin içine bir dolu yemek kaşığı yoğurdu koyuyorum. Ve hemen üzerine yarım tatlı kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı domates salçasını da koyuyorum. Biber salçası yoksa sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ da ilave ediyorum. Baharat olarak da birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, birer çay kaşığı da köri, pul biber, karabiber ve kekik ilave ediyorum. Baharatları da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bir çay kaşığı kimyon da ilave edebilirsiniz. Son olarak bir diş rendelenmiş sarımsağı da ilave ediyorum. Ve sosu güzelce karıştırıyorum. Tabi isterseniz sarımsak ilave etmeden de sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum sosun içerisine temizleyip yıkamış olduğum 1 kilo tavuk kanadı da içine ilave ediyorum. Sizler kişi sayısına göre kanat miktarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Sosun her tarafına güzel bir şekilde geçmesi için bıçakla bu şekilde üzerine çizikler atıp kestim. Hepsini elimle güzelce karıştırıyorum. Sosun her tarafına geçmesini sağlıyorum. Tavuk kanatlarını iyice sosa bulayarak güzelce karıştırdım. Bu şekilde üzerini streç film ile kapatıp en az 1 saat buzdolabında dinlendireceğim. Tabi vaktiniz varsa 2-3 saatte dinlendirebilirsiniz. O şekilde içine sosu çekip çok daha lezzetli olacaktır. Tavuk kanatlarını yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Tabi dediğim gibi vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Veya isterseniz akşamdan soslayıp buzdolabına kaldırıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce tepsinin içerisine diziyorum. Tepsiye de pişirme kağıdını serdim. Şöyle güzelce diziyorum hepsini. Bu tarifi kesinlikle sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kasenin dibinde kalan sosun içine de elma dilimi şeklinde doğradığım 3 adet patatesi koyarak güzelce karıştıracağım. Ve bir çay kaşığı da tuz serpiyorum. Kaşıkla hepsini güzelce karıştırıyorum. Tabi dilerseniz hiç patates kullanmadan da tavuk kanatlarınızı pişirebilirsiniz. Ben birkaç adet patates de kullanmak istedim. Sosladığım patatesleri de tepsiye alıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp, emoji veya küçük bir yorum da yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Böylece tariflerimin birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup yan taraftaki zil işaretine basabilirsiniz. Böylece paylaştığım bütün tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Patatesleri de tepsiye dizdikten sonra bu şekilde önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum.
Tavuk kanatlarımı pişirip fırından çıkardım. Nar gibi kızarıp pişmişler. Hemen iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Ne kadar güzel piştiğini de sizlere detaylıca göstermek istiyorum. Bakar mısınız, lokum gibi pişmiş. Yanına da güzel bir bulgur pilavı ve mercimek çorbası yaptım. Sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bakar mısınız, gayet güzel bir şekilde tavuk kanatlarımız pişmiş. Hemen patates de sizlere göstermek istiyorum. Patatesler de oldukça güzel bir şekilde pişmiş. Umarım sizler de bu güzel ve lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.